Emperyalist güçlerde, o ülkelerde bilim, felsefe, teknoloji onların buluşu zaten. Onlar buluyorlar. Çünkü onlara da egemen onlar. Ama çok insafsız bir şey tabii. Yani bugün her gün daha hızlı biçimde, çok yoğun bir biçimde buluşlar var. Felsefede, efendim, bilimde, teknolojide. Onları biz mi buluyoruz? Geri kalmış ülkeler mi buluyor? Biz hani daha insanız, insaniyiz de nasıl insaniyiz? Yani böyle şey olmaz. Bu şeyi görmek lazım, bu çelişkiyi görmek lazım. Neden çocuklarımızı Amerika'ya, Avrupa'ya gönderiyoruz madem böyledir de? Oradan öğrenebilecekler diye gönderiyoruz. Başka yok. Bizde hiçbir şey yok çünkü. Bizde yalnız Türkiye'de değil. Bizim gibi ülkelerde hiçbir şey yok. Hiç canımızı kurtarmak için ilaçlar, hastalığımızdaki ilaçlar hepsi onların. Ameliyat hepsi onların. İşte bakın Evren gibi bir herif ameliyat olmak için, prostat ameliyatı için Amerika'ya gidiyor. Niye burada bir Müslümana yaptırmıyor, Müslüman hocaya, imama yaptırmıyor? Niçin İmam Hatip okullarından çıkanlar hekim oluyorlar, doktor oluyorlar? Bir tane ilaç bulsunlar. Bir ufacık ilaç bulsunlar. Bulamazlar. Ha bizim çocuklarımız eğitilir, Amerika'da eğitilir, Fransa'da, İngiltere'de onlar bulabilirler. Ama onlar kültürü oradan alıyorlar, buradan değil. Bu bağnaz ülkede, insanların çoğunun bağnaz ve yobaz olduğu ülkeden hiçbir buluş bulunmaz. Onların yapabilecekleri şudur. Hangi buluş bulunsa, aa bu Kur'an'da vardı. Kur'an'da yazılıyordu. Hep bunu söylemişlerdir. Peki bu Müslümanlar bu kadar aptal mı? Kur'an'da yazıldığı halde bu kadar yüzyıldan beri Kur'an okudukları halde hiçbir şey bulup çıkaramıyorlar. Hep bunu Hristiyanlar, gavurlar ya da dinsizler çıkarıyor. Bu kadar beyin işlemeyen insanlar ne yapabilirler yani?